Evet dostlar, hepinize yepyeni videodan merhabalar diyorum. Bir önceki videomuzda sesten dolayı çok özür diliyorum. Her tarafta cızır cızır cızır, her videonun sonuna kadar, videonun her, her dakikasında bir cızırtı gelmiş, parazit gelmiş ve de kötü bir video olmuş açıkçası ses açısından. Ama aslında videonun konusu gayet güzel olmasına rağmen izlenme ortalaması olarak düştü. Çünkü haklısınız, siz de haklısınız. Ben de izlemezdim öyle cızırtı gelen bir videoyu. O yüzden bu sefer güzel bir mikrofonla sizin için kayıt alıyorum. Yepyeni bir mikrofon aldım. Şöyle hemen göstereyim. Zaten bir önceki mikrofonum kırk sekiz videodur kullandım. Bu YouTube'a başladığımdan beri ve de otuz liralık kırk liralık mikrofon muydu neydi? Başlangıç olarak öyle bir şey almıştım. Şöyle kamerayı düzelteyim. Fakat dostlar şimdi son zamanlarda fark ettim ki sorun çıkarmaya başladı, cızırtı çıkarmaya başladı. Sonra dedim bunun artık değişme vakti geldi fakat biraz daha kullanmaya karar verdim. Biraz daha kullandım. Bu yeni mikrofon alma işini ertelemiştim ama bu artık son videodan sonra kesin karar verdim ki e, artık sıkıntı çıkartıyor. Yeni bir mikrofon almanın zamanı gelmiş ve de şöyle altı metre uzunluğunda, şöyle bayağı zor açılan altı metre uzunluğunda tahmin edeceğiniz üzere Boya M bir aldım. Şöyle de göstereyim, Boya. Böyle de bir kılıfta geldi dostlar. Deri bir kılıfta geldi. Üstünde Boya yazıyor şöyle görmüş olduğunuz gibi. Umarım netliyordur kamera. Şöyle ben çekileyim. Bir önceki mikrofonum ise şöyle bir buçuk metrelik yaklaşık, hatta belki de bir metrelik şöyle bir başlangıç mikrofonuydu. otuz lira mıydı neydi, öyle bir şeydi. Ama artık cızırtılar çıkardı ve sorunlar çıkardı. Hatta videoları da artık kötüleştirmeye, hani videoları da etkilemeye başlayınca dedim ki artık senin gitme zamanın geldi ve yeni bir mikrofona geçtik. Lafı daha fazla uzatmayalım dostlar. Bugünkü videomuzda sizlere internet üzerinden kazanan, para kazanabileceğiniz beş farklı web siteyi araştırdım ve bunları sunacağım. Hadi isterseniz videomuza geçelim. Evet dostlar, ben arkada konuşurken bu videomuzda farklı bir tarz video olacak. Ben arkada konuşurken e, siz böyle resimleri göreceksiniz. Videolar önde dönecek. Böyle güzel bir video olacağını tahmin ettim. Yani farklı bir tarzda bugün video çekeceğiz. Farklı bir stilde. Birinci sitemiz şöyle görmüş olduğunuz gibi Redbubble. Buradan daha önce videosunu çekmiştim. Tişört tasarlıyordunuz veya yazı tasarlıyordunuz. Onları da tişörtlerin, pardon, logo tasarlıyordunuz ve de onları tişörtlerin üstüne basıyordunuz. Ve de şöyle görmüş olduğunuz gibi telefon kılıflarının üstüne her türlü yere logo veya yazı, şöyle mesela burada yazı var.
Tasarlayarak bunları satıyordunuz ve de siz bir buradan komisyon alıyordunuz, yüzde yirmi, yüzde kırk her neyse. Sitede bunları alıcı, alıcıya kargolayıp gönderiyordu. Size de bir komisyon veriyordu. Böyle görmüş olduğunuz gibi çeşitler de var. Mesela iPhone beş C deyince bu yirmi beş dolara çıktı. Demin daha ucuzdu. Birinci sitemiz buydu dostlar. Redbubble nokta com. Farklı tasarımlar yaparak mesela şöyle yazı bile yazabilirsiniz. Böyle etkili bir yazı. Böyle görmüş olduğunuz gibi tişörtün üstüne bastığınızda güzel durursa insanlar alır. Size de belli bir komisyon verir site, yüzde yirmi, yüzde kırk ve de siz onu kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. yüzde elli belki yüzde yüz bile isterseniz. Ama bu sefer fiyat artıyor. Mesela on yedi olmaz da kırk olur, otuz olur. O zaman da alıcının birazcık tabii fiyat artarsa alma isteği düşer. O yüzden siz ilk önce ilk başlarda benim fikrim tanınırken ilk başlarda ortaya çıkarken birazcık daha komisyonu düşürün, yüzde yirmi, yüzde on beş falan yapın ki hem buradaki ücret az olsun, alıcılar da size alıp tanısın, sizin mağazanız ön plana çıksın, e, satışlarınız da artsın. İkinci sitemiz dostlar şöyle görmüş olduğunuz gibi E T S Y nokta com. Gene bu sefer yurt dışına açılan bir e, bu da site. Aynı şekilde çalışıyor Redbubble'la. Şöyle tasarımlar yapıyorsunuz. Hatta bunu da ürün de satabiliyorsunuz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi cüzdan, böyle ağaçtan bir şeyler, tahtadan. Şöyle bir tane düğün hediye kart gibi bir şey yapmış tasarım. Bu mesela yüz on altı T L'ymiş. Bu tasarımını yapmış sanırım. Böyle görmüş olduğunuz gibi iki yüz yirmi altı liraya bir tane ağaçların arasında böyle mum var. Böyle çeşit çeşit dostlar, siz de ürün satabiliyorsunuz. E T S Y nokta com'da ürün satmanızı sağlayan bir site. Gene bu sitede kargo olarak yardımcı oluyor aynı Redbubble gibi. Size de belli bir komisyon veriyor diyebiliyorum. Üçüncü sitemize geçecek olursak dostlar Skillshare nokta com. Skillshare nokta com. Bu siteye ben kayıt olmadım fakat araştırmalarıma göre, yaratıcılığınıza göre bir site. Mesela hemen inelim aşağı doğru. Böyle çiz-, bir şeyler çizenler var. Genelde yaratıcılık üzerine bu site. Çizim üzerine, tasarlama üzerine. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Yeni ve üst sınıf dizaynlar gerçek hayat için diye bir sloganları var. Bunlar da görmüş olduğunuz gibi designerlar. Fotoğrafçı da var aralarında. Yazar da var. Buradan da dostlar gene satışlarınızı yapabilirsiniz. Freelancer, freelance bir site. Bionluk gibi, Fiverr gibi freelancerlar için yaratılmış bir site. Aynı zaten arayüzüne bakacak olursanız da Fiverr'a çok benziyor.
Bu sitemizde geride bıraktığımıza göre dostlar dördüncü sitemize geçtik. Udemy nokta com. Buradan gerçekten <clears throat> güzel paralar kazanabilirsiniz bilgilerinizi satarak ve de, e, böyle daha çok freelancer olarak değil de bilgilerinizi ve tecrübelerinizi satarak, e, para kazanabilirsiniz. Mesela Python ile makine öğrenmesi otuz yedi T L'ymiş. üç bin beş yüz kişi almış. Burada mesela öğrenciler şu anda bunları görüntülüyor diyor. Y K S yok dil ve Y K S dil İngilizce. Bu mesela ücretsizmiş ama illaki içinde bir reklam falan vardır. Yani ücretsiz bile verseniz paketi illaki içine bir yere reklam sıkıştırarak para kazanırsınız diye düşünüyorum. bin yedi yüz kişi almış ve dört nokta altı yıldız almış. Burada aynı zamanda şöyle görmüş olduğunuz gibi sadece böyle yazılım veya eğitim değil, kendi tasarımla ilgili tecrübelerinizi de, e, böyle birikmişlerinizi de, profesyonelliklerinizi de insanlara aktarıp para kazanabilirsiniz. Yani burası sizin öğretmen olacağınız, alıcıların da öğrenci olacağı bir site. Daha çok öyle dersem iyi anlaşılacağını düşünüyorum. Görmüş olduğunuz gibi mesela Photoshop C C iki bin yirmi bir dersleri veriyormuş bu arkadaşımız. A'dan Z'ye kolay öğrenme diyor. Güncellenmiş versiyonu altı bin altı yüz kişi almış ve otuz yedi T L'ye bu paketi satıyormuş. iki yüz kırktan inmiş. Bu şekilde dostlar tecrübelerinizi ve e, hatta şu adam YouTuber'dı mesela, Afgan Rasulov, bunun da paketi varmış. A'dan Z'ye Photoshop C C iki bin yirmi dersleri Afgan Rasulov. Aynı zamanda YouTube kanalı da var. Orada da eğitim içerikleri paylaşıyor. Onu da takip etmenizi öneririm. otuz yedi T L'ye paketini satıyormuş. Şu ana kadar iki bin dört yüz kırk altı kişi almış paketine ve de dört nokta yedi yıldız vermişler. Yani güzel bir paket. Buradan onu anlayabilirsiniz. Böyle görmüş olduğunuz gibi dostlar tecrübelerinizi satabileceğiniz bir site. Aynı zamanda bunu YouTuber'lar da çok yapıyor. YouTube'dan nasıl para kazanırsınız? YouTube para kazanmayı aktifleştirme seti olarak elli liraya yüz liraya paketlerini satıyorlar. Şu ana kadarki öğrendiklerini YouTube'dan. Böylece para kazanıyorlar ve de, e, nasıl diyeyim işte harçlıklarını çıkarıyorlar. Bir şekilde devam ediyorlar yollarına. Bu sitemizde dostlar geride bıraktığımıza göre geçtik beşinci sitemize, Shopify. Bunun ne zamandır detaylı bir videosunu çekeyim diyordum fakat buraya kısmetmiş. Bu beş web site arasına kısmetmiş. Bu da dostlar, e, gene ilk başta tanıttığım Redbubble gibi bir freelance, yani online bir site. Görmüş olduğunuz gibi zaten online satışlarınızı yapın Shopify ile birlikte diyor. Burada da gene siz ürünlerinizi koyuyorsunuz, tasarımlarınızı koyuyorsunuz. Shopify sizin için alıcılara bunu kargoluyor ve de buradan size e, komisyonunuzu veriyor. Gene mağazanızı kendiniz oluşturuyorsunuz. Mesela ben Şahin mağaza, mesela Şahinler. Öyle bir şey atıyorum yani.
Burada da bir tane sloganları var sanırım. Shopify diğer platformlardan en iyisi diyor. Buradan da bedavaya hemen başlaya, başlayıp satışlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi güvenilir bir site. bir milyondan fazla iş varmış zaten. Şu anda çok YouTube'da popüler olan bir site. Herkes videosunu çekiyor Shopify'in. Herkes bu site hakkında bir şeyler öğretmeye çalışıyor insanlara. Ben de bu beş web site arasına almak istedim. Bugün sizler için dostlar yeni bir mikrofonumla ve hiç inşallah cızırtı gelmemiştir. Güzel bir mikrofon çünkü daha denemelerini falan YouTube'dan izlemiştim. Güzel ve kaliteli bir mikrofon olduğunu inanıyorum. Aşağı kısmında almak isteyenler için linkini bırakacağım zaten. Güzel yorumlarınızı ve like'larınızı, aboneliklerinizi bekliyorum. Emeğin karşılığı olarak abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın dostlar. Bugünlük ben gittim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hadi bay bay.